Ee, Kur'an Müslümanlığı e, sapıklıktır ya da Kur'an hadislere muhtaçtır şeklinde ayrı bir e, algı anlayış. E, yine Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman mesela Mursalat suresi 50 ya da Araf suresi 185. ayetlerde artık bundan sonra hangi hadise söze inanıyorsunuz diye, Kur'an'dan sonra hangi hadise söze inanıyorsunuz diye ifade ediliyor. Zaten o e, bu kitap onlara yetmiyor mu da bu Kur'an evet, Müslümanlığı kesinlikle. sapıklığı diyenlere gider yani. Şimdi e, din adına Kur'an yeter dediğinizde mesela şöyle bir... E, ...iddiada bulunabiliyor insanlar, bir iftirada bulunabiliyorlar. Siz peygamberi devre dışı bırakıyorsunuz şeklinde bir takım iftiralar atabiliyorlar. Şimdi peygamberimiz Kur'an'da ben sizi ancak vahiy ile uyarıyorum diye e, evet. ifade ediyor pek çok ayette. Mesela Enbiya suresinin 45. ayeti buna bir örnektir. Bunu ısrarla vurguluyor peygamberimiz. Ya da mesela kendisine bize bundan başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir diyenlere benim onun ...kendiliğimden değiştirmem asla mümkün değildir. Ben sadece bana yoluna uyuyorum... ...şeklinde e, cevap verdiğinin... ...farkındalar mı acaba peygamberimizin? Yunus suresi 15. ayette. Muhteşem. Ee, Daha bunun gibi... Şimdi, ...nice cevaplar evet, var. Yani. Şimdi bakın yine Kur'an okuyorlarsa şayet... E, ...bu iddia sahiplerinin... ...peygamberimizin hesap günü... E, ...Ey Rabbim... ...benim toplumu bu Kur'an'ı terk ettiler... Eee şeklindeki şikayetin işte biliyorlar mı acaba? Furkan suresi 30. ayette. Mehcur bırakmak. Evet mehcur bırakmak. Yani o elinin altındayken aslında koltuğun altındayken e, onu e, yüzüne, bakmamak. yüzüne, bakmamak. yüzüne yani. bakmamak. Acaba bunu işte biliyorlar mı bu ayeti? Bunu sorgulamak lazım. Son olarak yine e, Ashab suresi 6. ayette o peygamberi devre dışı bırakıyorsunuz iddiasını bulunan kişiler için. E, Kur'an-ı Kerim bize o peygamber e, ...inananlara kendi canlarından daha dost, daha yakındır e, diyorken... ...bir Kur'an Müslümanının peygamberi devre dışı bırakma söz konusu edilebilir mi bu noktada? E, aslında şunu görüyoruz bakın Erdem Bey. Yani e, Allah'a, e, Kur'an-ı Kerim'e, peygamberimize iftiralar dolu e, rivayet kültürüne ve gelene sarılarak... ...Kur'an'ın insan yaratılışına ve tabiatına uygun olan halis dinimiz... Ne hale getirilmiş ve yaşalmaz kılınmış e, koparılmış e, yaşalmaz bir hale getirilmiş e, bunun hesabını kim verecek? Aynen öyle. Sırf bu revival kültüründeki uydurmalar sebebiyle dinden uzaklaşan, dinden soğuyan insan e, tabiatının yaratılışının yapması mümkün olmayan. Ee, bu dini parantez içerisinde tırnak içerisinde uygulamalar sebebiyle e, Allah'tan ve dinden uzak kalan e, yığınla insanlar var. Aynen. Öyle. E, bu insanların vebalini e, kim ödeyecek? Bunun hakkını kim verecek? Bu yani, hesabı nasıl verecek? Insanı? Siz daha